Mert Şen üçüncü eniplemiş üç almış. Oku sik... Ya oğlum. Gürko, Kürşat'a ve Boran'a abonelik hediye etmiş. Gürko'cum çok teşekkür ederim. Ee, Kerem'cim o neymiş canım?
Bölemiyorum.
İkinci dakikadan sonra izleyebilir misin? Ali, senin bu Yogali şarkıları niye bu kadar YouTube'da çok izleniyor? He?
Kanka Yogali'nin her şeyi YouTube'da çok izleniyor ki ben anlamadım amına koyayım. Benden çok izleniyor Yogali içeriği.
<laughs> Oğlum yüz K izlenen video bulduk abi biz. Bak şuna baksana. Şuraya bak. Bir de Erik'in dal atmış. Orospu bizim moda.
Mavi Gali.
Mavi Gali.
Orospu Ali.
Orospu Ali.
Orospu Ali yok Ali Delali aman oğlu Delali Ali Orospu.
Yani-
Orospu Ali yok Ali Delali aman oğlu Delali Ali.
Bak Jrokez Ali'nin yayında Yogali türküsü söylüyor on beş bin.
Bir kere Bir kere.
Hadi hadi. Bir kere lan. Bir kere.
Tamam, ben kulaklarımı kapatıyorum, yap.
Tamam yapayım mı?
Delali yok Ali Ali aman oğlu Delali.
Dur, bunun yeni versiyonu vardı. Neredeydi o ya? Bütün Ali Ali türküleri mi?
Peki Savannalı Savannalı Ali.
Oraya geldi Savanaya ey Delali bu Ali Savannalı anasını.
Savannalı
Oğlum bak ama bu adam gördün mü şey yapmış hani sansür koymuş.
Hadi lan.
Bir kere.
Bir kere lan.
Bunu izledik şimdi.
Oğlu Delali Ali yok Ali Delali
Ali. Ali. Ey yo.
Ali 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 Or benim oğlum.
<laughs>
Ali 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 Aman oğlu.
Jrokez işte Ali, bu adam ileride bir gün hani böyle şarkılardan falan patlatırsa bu adamı nasıl ayağa kaydıracağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Biliyorum.
Haberin olsun. Yani öyle bir avantajın var senin de, boş ver. Bak bak amına koyayım, bir de sesi tam gelmiyor ya. Bunları izledik. Vıtıcın oynarken Jrokez'u sinirlenip küfür ediyor. <laughs> Allah Allah, hiç yapmadığı şey ya Ferit abinin. <laughs> Hiç de yapmaz. Ben, bu niye on iki bin izlendi lan? Ablasını dövüp orospu diyen çocuk mu?
<laughs> O ne amına?
Nereye geldik ananı sikeyim ya.
O ne amına koyayım ya, nasıl oraya geldik?
Bir dakika baba dur, olay karıştı amına koyayım. Şimdi Twitch'ten bu <laughs> Twitch'ten boşlar var baba burada.